Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklımızdaki kişiye şöyle bir detaylı bakalım istiyorum. Güncel enerjilerinde, gündeminde neler hakimmiş? Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyetliyimdir. Bana veya videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni o zaman dinleyebilirsiniz canlarım. Kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alın, uymayanı evrene geri gönderin. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Ee, sizlerin yoğun talebi üzerine bu hafta sonu tekrar bir kampanya yaptık. Ee, bizlerden alacağınız e, elli kişiyle sınırlı on beş dakikalık bakımımız yüz yirmi lira sadece canlarım. Bakımlarımızı ses kaydıyla yapıyoruz. Bekleme sürecimiz ortalama üç dört gün en az. Bunu bilerek lütfen asistanıma WhatsApp üzerinden sadece yazılı olarak ulaşın. Ee, sıraya alınıyorsunuz. İlk müsait olduğumuz zaman bakımınız ses kaydıyla yapılıp sizlere iletiliyor canlarım. Evet canlar, şöyle bir kartlarımı karıştırdım. Kanalıma abone olun veya olmayın, hiç fark etmiyor. Bana veya videoma denk geldiyseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Şöyle sizlerle aklımızdaki kişinin detaylı bir şekilde gündemine bakalım istiyorum. Daha sonra sizi bekleyen süreçte neler hakim olacakmış. Bunu bir değerlendirelim. Şöyle mi yapsak daha iyi görün. Evet. Haydi bakalım canlarım. Öncelikle bakalım gündeminde neler hakim. Maske. Bir şeyleri gizliyor, saklıyor. Hmm.
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman bir kere e, bir takım hakikatleri sakladığı, gizlediği, maske taktığı, e, olanı hayatındaki her insan için geçerli, sadece sizin için de değil bu durum. Olanı olduğu gibi insanlara yansıtmıyor. Hatta bazen bu insan e, mutsuzluğunu gülümseyişle bile süslüyor. Yani mutsuzken bile maske takarak mutluymuş. Etrafına storyler, resimler atıyor olabilir. Etrafına paylaşıyor olabilir. Her şey güllük gülistanlık gösteriyor olabilir ama tamamen maske takıyor. Bir yanı kaderin ona dayattıkları, sistemin ona dayattıkları yüzünden canı yandığı, niye ben bunları yaşıyorum dediği. Bir yanı ise aslında her insanın geçtiği bir döngü var zaman zaman. Benim de geçme sürecim buymuş. Bunları yaşamam gerekiyor dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Özellikle e, hane içerisinde ya da yakın arkadaşı olan bir erkekle aklınızdaki kişinin bir tartışması, bir uyumsuzluğu, bir e, aralarında sıkıntı yaşadıkları bir problem de var gündeminde. Ama gündemi tamamen hem bir şeyleri gizlemek ve saklamaktan ibaret hem de mutsuz olduğu halde e, maske takarak güldüğünü, eğlendiğini, hayatında her şeyin yolunda gittiği bir emoji çizdiği gündemi söz konusu. Buna dikkat edin. Storyler paylaşıyor olabilir. İşte bak geziyorum, eğleniyorum, ne bileyim resimler atıyor olabilir. Ama bu tamamen maskelemeyle alakalı canlarım. Hane içerisinde ya da en yakınlarıyla yaşadığı bir erkekle bir tartışma var. Bir gürültü, kavga var. Bu da birazcık bu insanın canını sıkmış olarak gözüküyor. Ama e, hani keşke kaderim böyle olmasaydı. Keşke kaderimde e, daha güzel şeyler yazsaydı ya da biz kaderimizi yönetebilseydik, yönlendirebilseydik dediği bir süreçten geçiyor. Kaderden kaçamamak, sistemin kendi kontrolümün dışında ilerlemesi ve bana dayattıkları beni resmen bunalttı. Resmen canıma tak dedirtti. Şu anda bir patlama aşamasındayım, bir bunalma aşamasındayım. Zaten mutsuzum. İnsanlar beni bu şekilde görmesin diye iyiyim, hoşum, güzelim, eğleniyorum diye bir emoji çiziyorum. Ama hem sistem hem de bu yakınımdaki insanla yaşadığım tartışmalar artık son noktamda. Artık hani böyle gırtlağıma kadar doldum, patlayacak yer arıyorum. Hani bir insanın hayatında hiç mi yüzü gülmez, hiç mi hayatında güzel süreçleri olmaz?
Bunu çok merak ediyorum. Bu yüzden bir şeyleri de maskeliyorum dedi. Gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor. Size karşı da birçok kez yalan söylemiş olabilir. Hakikati e, size saklamış olabilir. Olanı olduğu gibi size yansıtmamış olabilir. Maske takmış size karşı da olabilir zaten. E, bu yüzden belki ayrıldınız. Bu yüzden belki bu ilişkiyi sonlandırdınız. Bu insanın yalanlarını gördünüz. Arkanızdan iş çevirdiğini gördünüz. Verdiği, işte, verdiği sözlerin arkasında durmadığını e, gördünüz. Sürekli sizi geçiştirdi. Sürekli verdiği sözlerin arkasında durmadı. Oyaladı, maske taktı. Bir şeyleri sakladı, gizledi, yalan söyledi. Yani size aslında hiç hak etmediğiniz şeyleri çok fazla yaşatmış. Bunun da mutsuzluğu üzerinde var. Ve hani her açılımımızda söylüyoruz bunu. Ego var ya, o ego. Bunu bile hani gidip telafi edeyim değil. Mutsuzum. Ona da yalanlarla gittim. Ona da hakikatleri sakladım. Ama ben gidip özür dileyeyim, gideyim gönlünü alayım değil de maske takayım, mutsuzluğumu hayatımda her şey yolundaymış diye çizeyim dediği, bir türlü şu egodan zaten yakasını silkeleyemediği bir gündem olduğunu bizlere söylüyor. Sizi ise oldukça güzel şartlarda bulan, oldukça kendi önbenliğinizi ortaya koyan, oldukça ne istediğinizi bilen, ayaklarınız yere sağlam basan, takdir eden, e, ilahi bir güç olarak sizi görüyor. Siz bu insanın hayatındayken resmen sihirli bir değnek gibi dokunmuşsunuz. Hayatındaki her şeyi güllük gülistanlık hale çevirmişsiniz. Bu insan ise bunun değerini ve kıymetini zaten bilememiş, görmezden gelmiş. O ayrı bir şey. Şimdi işte yavaş yavaş dank ediyor. Şimdi işte yavaş yavaş fark ediyorum diyor. Sen hayatımdayken ne kadar her şey güzelmiş. Senin dokunduğun her şey ne kadar güzel, güzelleşiyormuş. Evet, ben seni içimde koruyorum. Evet, hala kalbimin en derinliklerinde koruma altındasın. Hani burada tamam ego yapıyorum. Burada işte pişmanlığımı dile getirip karşına gelip senden özür dileyip af dilemiyorum veya gönlünü almıyorum, tamam, ama bir yandan da e, seni kalbimin en derinliklerinde koruyorum. Sanma senden vazgeçtim. Sanma senden uzaklaştım ya da sanma sakın seni bitirdim. Sen hala kalbimin en güzel yerlerinde, en güzel derinliklerinde saklısın. Ve ben uzun zaman oldu endişelenmeyi bıraktım. Çünkü her şey yoluna girecek. Parlak bir gelecek bizi bekliyor ve ben Her şeyin yoluna gireceğine inanıyorum. Madem mukadderat, madem kadersel bir süreç, madem sistem benim kontrolümün dışında çalışıyor, işliyor, dayattıkları var. Kötü dayattıkları, sıkıntılı dayattıkları süreçler de elbet son bulacak. Her şey yoluna girecek. O kader, o sistem elbet bize de gülecek. Ben tamamen şu anda buna odaklıyım. Belki gelmeyişimin, belki adım atmayışımın, belki hani mutsuzluğumu bile maskeyle süsleyişim bununla alakalı. Biliyorum ki er ya da geç kader bize de gülecek. Sistem sıkıntılı süreçlerini hayatımızdan çekip her insana yaşattığı gibi o güzellikleri bize de sunacak, bize de yaşatacak. Ben buna inanıyorum. Ve hala benim kalbimin en güzel yerlerinde, en güzel derinliklerinde saklısın. Evet, sana karşı sırt dönmüş olabilirim. Sana karşı gitmiş olabilirim. Sana karşı küsmüş olabilirim. Aramıza üçüncü durumlar, üçüncü kişiler veya aramıza yol, mekan, mesafe uzaklığı koymuş olabilirim. Ama böyle olması lazımdı. Bakıyorum da o kadar güzel geçen sürecimiz varken ben her şeyi bir anda pat diye bırakıp sırt dönüp gitmişim. Belki araya uzaklık koymuşum. Belki araya üçüncü durumlar veya üçüncü kişileri koymuşum. Ve senden uzaklaşmışım, senden gitmişim, sana sırt dönmüşüm dediği bir süreci var canlarım. Sana göre gittim, bana göre gitmek zorundaydım. Sana göre keyfi gidişti, bana göre ben kendimi çıkmazda, ben kendimi çaresiz, nasıl ilerleyeceğimi, ne yapacağımı bilemediğim bir süreçte gitmem gerekiyor sanırım deyip alıp kendimi gitmiştim. Mutlu muyum? Mutlu değilim. Yaptığım hataların, eksik kaldığım yanların, yanlışlarımın, her şeyin farkındayım. Ve sen hayatımdan gittiğinden beri hayatımda fırtına, kayıplar, kaoslar, sıkıntıya götüren durumlar, tartışmalar, olumsuz enerjiler, ne olarak adlandırırsan adlandır, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hiçbir şey güzel değil. Hiçbir şeyden tat alamıyor. Hiçbir şeyden yol, e, Zevk alamıyorum. O fırtınadan, o kaostan, o sıkıntılı döngüden kendimi geri çekemiyorum. Bildiğim tek bir şey var. Pusulamı, yönümü sana çevirmem lazım. Eğer ki bu fırtınalar bitip o güneşin açmasını istiyorsam, o kara bulutlar dağılmasını istiyorsam, hedefimi belirleyip yönümü seçip sana doğru hareket etmem lazım. Bir daha da o yönden şaşmamam lazım. Şimdi işte o araftayım. Şimdi işte o noktadayım. Ya fırtınalar kopmaya, sıkıntılı döngüler hayatımda sürmeye devam edecek ya da ben hedefim, hedefimi belirleyip yönümü seçip karar verip artık bu yöne doğru hareket edip hakikate ulaşmaya çalışacağım. O zaman işte hayatımdaki kara bulutlar dağılacak, sıkıntılar çözülecek, aydınlığa kavuşup refahlayacağız. Ve güç bizde olacak. Şimdi işte o araftayım, şimdi işte o dengeyi kurmaya çalışıyorum dediği bir süreci var. Hani artık kaçamadığı, artık bir şeyler hakkında netleşmeye başladığı, netlik kazanmak istediği bir döngüde ilerliyor canlarım. Artık kaçma süresi bitmiş. Artık öyle bir şans evren tarafından sunulmamış. Peki bundan ilgili ne zaman artık bir karar verecek? Kolektif için bakalım. Zaman çekelim. En uygun zaman ne zaman? İkili zaman verdi canlarım. İki gün, iki hafta, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi, iki saat sonra veya saat iki sularında. Hem de kalp kartıyla verdi. Yani e, aslında bu ikili zaman, hani dedik ya, ya fırtınalar kopacak ya hedefini belirleyecek. Hedefini belirleyip de size geldiği bir zaman olacak. Yani e, hani fırtınayı mı seçecek, güneşi mi seçecek? Aklınızdaki kişi artık zaten uzun zamandır bu fırtına içindeydi. Şimdi güneşi hayatına çekmeye karar verdi ve kolektifin zamanı ikili bir zaman içerisinde bunu yapacağını bizlere söylüyor canlarım. Evet canlar, ee, hadi bakalım karşınızda olsa ne söylenmiş destemize. Yine sizlerle bir seçelim.
Birinci destem, ikinci destem. Evet. Birinci desteme bakalım ne söylenmiş. Sana karşı çok güçlü istek duyuyor, seni çok arzuluyor, seni çok özlüyor, çok istiyorum. Sana karşı haddinden fazla çekiliyor. Kendimi geri koymak istesem de, kendimi geri tutmak istesem de bir türlü bunu başaramıyor ve sana karşı çok büyük bir çekim içerisindeyim. Ama kendimi şu anda bir ilişkiye hazır hissetmiyorum. O yüzden ne kadar seni arzulasam da, ne kadar istesem de, ne kadar sana dokunmak, senden cinsellik yaşamak veya bir şeyler paylaşmak istesem de şu an kendimi bu ilişkiye hazır hissetmediğim, önce hayatımdaki e, bir takım sorunları, sıkıntıları çözmem gereken bir gündemden geçiyorum diyor canlarım. Peki. Birinci destemiz bu şekildeydi. Peki ikinci destemiz? Bakın ikinci destemizde ev kartıyla zaten haneyle ilgili problemleri olduğunu bize en başında söylemişti. Haneyle ilgili bir takım problemler var, bir takım sıkıntılar var, bir takım stresli döngüde ilerliyor ve beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim dediği. Önce haneyle ilgili olan süreçlerimi toparlamaya çalışıyorum. Olan sıkıntıları gideriyorum veya işte bir ev almaya çalışıyordur veya bir ev almıştır, bunun tadilatını yapıyordur. İlla hani hane içerisinde kavga herkeste olacak değil. Hikayenize göre alın. Ama hane ile ilgili bir takım gündemleri olduğunu, bu süreçte biraz beni bekle, hayatımı ve kafamı düzeltip karşına geleceğim dediği bir süreci var. Peki bu sefer değişiklik yapalım. Aşk mesajlarımızdan da alıp iki deste yapalım mı? Hadi bakalım. Aşk mesajınız neymiş bugünkü açılımımız için? Birinci destem ve ikinci destem.
Evet, hangisine çekilirseniz veya ikisini de dinleyip e, hikayenize uyanı alabilirsiniz. Ben birinci destemle başlamak istiyorum. Birinci destemin aşk mesajı der ki, aşkla geçmişini şifalandır. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Ve bilinç dışı kodlar ile yüzleşme zamanın artık geldi. Geçmişteki her şeyi şifalandır, geçmişi geçmişte bırak dedi. Ve yaşadığın ilişkide bağımlı olmama. Olmamalısın. Ee, siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeri ile aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta, bu cümleme dikkate alın canlarım. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Eğer aşkta ilişkine bağımlı olursan bir o kadar da karşındakine kaybedersin dedi. Evet, birinci destemizin aşk mesajları bunlar. İkinci destemizin aşk mesajları: onu affet, enerjini temiz tut ve ruh eşini çağırabilirsin. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Şu aralar rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretine dikkat et. Evren tarafından işaret alabiliyorsunuz canlarım. Ee, ruh eşini çağırabilirsin dedi. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun. Ruh eşiniz kapınızı çalabilir. Önce kendinizle yüzleşin dedi canlarım. Evet canlar, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Sevgiyle sizler hayatınıza kendinize uyanları alıp kabul edin. Uymayanları değişip dönüşmesi için evrene iade edin canlarım. Dediğim gibi kampanyamız elli kişiyle sınırlı. Benden alacağınız on beş dakikalık özel bakımımız sadece e, hafta sonuna özel yüz yirmi T L canlarım. E, kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kanalıma abone olmayı, emeğime saygı duymayı, güzel yorumlarınızı iletmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Sizler beni görmek istediğiniz takdirde ben her zaman karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.